Bir tablo verilmiş. Futbol takımlarının maçları, gerçi futbol diyor mu? Futbol demiyor. Evet, fark etmeyecek nihayetinde. Şimdi takımların maçları verilmiş. Ev sahibi takımlar, şurası konuk takımlar. Şu kısmı alırsak mesela şu dört sıfır şu manaya geliyor. A takımıyla B takımı karşılaşmış. Tabii A ev sahibi. Buradaki dört A takımının attığı golleri. Yani şöyle düşünebiliriz. A takımı dört gol atıyor. B takımı da sıfır gol atıyor. Demek ki A takımı B takımını dört sıfır yeniyor. Biz şu ikisinin kesişim noktasının dört sıfır olmasını böyle yorumlayacağız. Yani A takımıyla C takımı karşılaşınca A takımı C takımını üç bir yenmiş. Pardon, A takımı yenilmiş yani. A takımı bir tane gol atmış. A takımı bir tane, C takımı üç tane atmış. Şu ikisinin kesim noktasından. Şurası. Demek ki C takımı kazanmış bunu. Şunu siliyorum. Şimdi bize verilen bilgiler şunlar. Ee, C takımı her maçı kazanmış. C takımı sürekli kazanıyor. Tabii şu altına yazdık, yazılanlar ikinciler C takımı olacak. Çünkü konuk takım şu sağ tarafa yazılacak. Şunlar şuradaki üç sayısı bir sayısından büyük. C takımı kazanmış. C takımı burada beş tane gol atmış. A takımı şey B takımı bu. B takımı A tane gol atmış. Demek ki şu A beşten daha küçük olmalı. Eğer eşit olursa C takımı kazanamaz. Ya da A sayısı büyük olursa B takımı kazanmış olur. Buradan hemen şunu söyleyebiliriz. Şu B ve C arasında şöyle bir maç yapılmış. A takımı, B takımı A tane, C takımı beş tane atmış. C hep kazandığı için A beşten küçük olacak. Evet, bunu söyleyebiliriz. Sonra şunu demiş. C ile ilgili başka yok. Burada da bu tarafta da ev sahibi C takımı. Şuradan da bakabiliriz. Bu A ve C arasındaki eşleşme. Şu. Bu. Yani burada C takımı ev sahibi C. A takımı konuk takım. C takımı A tane atmış gol. A takımı üç tane gol atmış. C hep kazandığına göre öyle diyordu. C takımı hep kazanıyormuş. A üçten daha büyük olmalı. C takımı daha çok gol atmalı. üçten fazla olmalı. Demek ki A sayısı üçten büyük. üçten büyük, beşten küçük. Demek ki A'yı bulduk. A dört olacak. A sayısı dört. Şimdi başka bakalım. Ee, şurada da B var. Bunu hesaplamamız gerekiyor. Bir bilgi daha verilmiş. B takımı hiç kazanamamış. B şurada bir maç yapıyor. B ve C takımları. Şurada bir maç yapıyorlar.
Şöyle gösterelim. C takımı B takımı ile oynuyor. C takımı B tane gol atmış. B takımı da A tane gol atmış. Ama A'yı biliyoruz biz. Şöyle B takımının, C takımının attığı gol. A takımı, şey B takımı. B takımının attığı gol dört. Şu şekilde. Bunu C takımı kazanacak. C takımının attığı gol B. B dörtten daha büyük olacak. B büyüktür dört. Tabii ne aradığımıza da bakalım. Biz A artı B'nin en küçük değerini istiyorsak B'yi mümkün olduğunca küçük yapmalıyız. dörtten büyük, en küçük değeri beş olur. B'ye biz en az beş veririz. En az beş. Buradan da A artı B değeri A sayısı dörttü, B sayısı beşti. Toplayınca dokuz olur. O halde en az dokuz olabilir toplam.